Vatan bende garip, ben vatanda garibim. Sen kimliğine sahip çık ki bu vatan garip kalmasın. Unutma ki bu topraklarda tam bir dedemiz var bizim.
Bir ses ver, sen de uzaktan, dalgalansın sesimiz. Bu gariplik hırkası düşsün artık yakamızdan.
Millet varisi kalem ile yazmamış, unutma ki ceddin taşa onu kazımış.
Sen niye korkarsın ki elindeki kağıttır, bas mührünü Türk diye Türkçen senle yaşasın.
Yüceltmekten korktular, namımızı astılar. Ölmedi o dört beden, diridir bu toprakta.
Göç edenlerin mendilleri kurumadan birleşecek. Ellerimiz yeminliyiz zamanı.
Ne yazmakla kirlenir bu bizim tarihimiz, ne saymakla azalır topraktaki izimiz.
Vardar gibi akarız, Şar Dağı'ndan bakarız. Ses verir kalkan delen, biz hala buradayız.
Korkma diye başlayan bir marşımız var bizim. Göz göz olmuş evlerde tutar hocamız.
Dağların başında ses verir yörüğümüz.
Arılardan bal toplayan bağrı yanık anamız.
Manastır'da mektepte vardır bir izimiz.
Resne'den yola çıkar, Kızıl Elma'ya varırız.
Ohri ile Sarı Saltuk'ta vardır bir bildiğimiz.
Devreden Hasan'a ölmedi, sağdır hala.
Koca Cenk'te birleşen bileklerimiz var bizim.
Gostivar'da kaynayan Vardar'ımız var bizim. Şehirlerde dinlenen nehrimiz var bizim.
Üsküp ile bağımız Taşköprü'de bağlanır, kalelere dizilen taşlarımız var bizim.
Korku nedir bilmeyiz, efsanelerle diriliriz. Kalan sağlar bizimdir, bunu elbet biliriz.
Sayılacaksa nüfusumuz, nüfus etmek isteriz. Her köyde ve şehirde kaç kişiyiz iyi biliriz.
İşte şurada Radoviş, civar köylerinden sesleniriz. Valandova'da gelincikler içinde gizlidir al yazmamız.
Yazılacaksa ismimiz, Vardar Ovası'ndan sesleniriz. Akan nehir değil inan ki, o bizim ruhumuz.
Al ve yeşil sancağımız sandıklarda gizlidir. Türkçemizi dilimize mühürlemiş bilmemiz.
Sanmayın ki uzakta ve sınırların ardında yalnızız. Biliriz, bir tekimiz bile bu cihanı sarsıtır.
Balkanlardan gelen bu sese kulak verin. Bir asırdır burada çiğnenmedi adımız.
Kimliğimiz nöbette, birlik olmaktan yanadır şansımız. Ver elini sen de, kalkınsın memleketimiz.
Ustrumca'dan İştip'e, Gostivar'dan Pirlepe'ye. Ver elini kardeşim, geleceğimiz kurtulsun.
Biz hep var olduk burada. Etrafımızı yıkmadan adaletten yana olduk hep. Hakkımızdır kimliğimiz.
Kardeşimizdir, kalan kardeşimiz sayılsın tektir. Bizi var edecek olan bu birliktir yaşadığımız.
Üsküp'ten Gevgeli'ye, Köprülü'den Kalkandelen'e, Kumanova'dan Ohri'ye, her yeri memleketin dolu biz ile.
Bu bir çağrıdır, nerede olursan ol ey Türkoğlu, bas mührünü Türk diye bayrağın dalgalansın.
Unutma, sen esir olmazsın, ezansız duramazsın.
Sen yalnız kalamazsın. Sen bayraksız yaşayamazsın.
İşte sana bir fırsat. Bu değere ve kimliğine sahip çık. Sahip çık ki yalnız kalmayalım. Sahip çık ki birlik olalım.
Unutma ki her daim kazanırız.
KİMLİĞİNE sahip çık, seninle bir fazlayız.